Onu bırak, onu bırak. Sana değil o. Zeynep'ten özür dilenecek bahane istemiyorum.
Efendim?
Alo, nasılsın?
Hiç.
Ne oldu? Sesin kötü geliyor. Bir şey mi var?
Yok bir şeyim.
Melis neredesin? Söyle bak, çok kötü geliyor sesin.
Söyleyemem.
Neredesin bari onu söyle. Oraya geleyim.
Bebek parkındayım.
Tamam, hemen geliyorum. Ayrılma bir yere, tamam mı? Hemen geliyorum.
Aa, gidiyor musun?
Hı hı.
Hayrola, ne bu telaşın? Yoksa Kerem'e bir şey mi oldu?
Yok yok, bir arkadaşımla buluşacağım da. Ondan merak etme, geç kalmam.
Ay oğlum söylesene ne olduğunu.
Anneanneciğim bak bir şey yok telaşlanacak, merak etme. Geç kalmam, tamam mı?
İyi hadi bakalım. Güle güle.
Neredesin?
Bir işim çıktı, oraya gidiyorum. Ne yapıyorsun sen burada?
Hani kardeşimdin sen benim? Ha? Kardeşim yapmaz. Satmaz beni. Hep arkamda durur.
Doğru. Benim kardeşim yalancı değildi çünkü. Dürüst bir adam yani.
Senin dürüstlüğünü.
Kerem kendine gel.
Sen manyak mısın lan ha? Bir tek sana güvendim. Bir tek sana güvendim bu hayatta. Neden gammazladın beni ha? Söyle. Ne çıkarın vardı?
Ya bir çıkarım olacak değil mi? İlla bir şey alacağım karşılığında.
Ne o zaman? Derdin ne söylesene.
Sussaydım ne olacaktı ha? İlk önce Cihan Hoca, sonra Zeynep'e gelecekti sıra. Şimdi sırada ben mi varım?
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne o salak kızdan? Gitsin çıksın hayatımızdan.
Tamam, önüne taş koyan herkes çıksın hayatından. Cihan Hoca, Zeynep, ben bile. Sonra ne olacak? Bu mu yani?
Bu lan bu. Var mı? Bu.
İşte böyle tek başına kalacaksın.
Zaten yalnızım. Hiç kimsem yok bu hayatta. Tek sana güvenebildim. Ama sen ne yaptın? Kazığını Allah'ına attın bana. Helal olsun. Şimdi de Amerika'ya yolluyorlar.
Ne Amerika'sı?
Ya. Yine benden kurtulmanın bir yolunu buldular. Umarım mutlusundur.
Ben bir Cihan Hoca'yı arayayım o zaman.
Tamam canım. Selam söyle.
Tamam.
Hayırdır nereye?
Geleceğim hemen.
Nereye gitti bu?
Ha hocasıyla konuşacak.
İyi. Konuşsun bakalım. Sen bırak canım, ben hallederim.
Hayır hayır yaparım ben.
Jale.
Hı.
Ben sana bir şey diyecektim de. Uyuyordun. Hadi dedim artık uyanınca şey yaparım, konuşurum diye, söylerim diye.
Demetciğim vedalaş artık kelimelerle. Söylesene ne söyleyeceksen.
Dün Cihan görmeye geldi beni.
Ne?
Sadece ben değil, herkes çok sevindi hocam.
Sağ ol Zeynep.
Peki ne zaman dönüyorsunuz okula? Pazartesi değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum vallahi, bakacağız, dur bakalım. Neyse sen Zeynep benim yüzümden de perişan oldun. Biraz keyfine bak sen de.
Hiç de olmadım hocam. Hem zaten Barış hep yanımdaydı. En başından beri o da size inandı.
Hayır artık kaç yıl geçmiş aradan değil mi? Ne konuşacaksak.
Bence çok konuşacak şeyiniz var ama.
Neyimiz var Allah aşkına Jale yani? Eski defterler kapanmış bitmiş artık.
Hayır madem kapandı o eski defterler. Ne tutturuyorsun sen Cihan da Cihan, Cihan da Cihan öyle yaptı böyle yaptı. Cihan geldi Cihan gitti.
Canım ay peşime takılmasın yani onu diyorum ben.
<laughs> Niye öyle bir şey yapsın canım?
O da doğru. Niye yapsın? Kaç sene geçmiş aramamış sormamış değil mi? Kadın hamileydi doğum yaptı mı ne oldu diye. Sana da sormadı değil mi hiçbir şey? Tahmin etmiştim zaten. Niye sorsun canım? Ne var ki soracak?
Ne olduysa son bir iki senede oldu biliyorum ben.
2 yıllık mesele değil bu. Sen de biliyorsun bunu.
Bir şey biliyorsan söyle.
Bizim yüzümüzden oldu. Başka neden olsun ki?
Nasıl yani?
Önce Koray'ı kaybettik. Şimdi de Kerem'i kaybediyoruz.
Çoğul konuşma istersen. Kerem'i bu hale sen